Baş pêşe, baş.
Ya vatandaş gelmiş dört tane yağ alıyor. Rica ediyorum, diyorum ki ya arkadaş, canım benim, ya bir tane al. Sen dört tane alırsan aha bu vatandaşa yağ kalmaz. Sen beş tane alırsan diğer müşteriye yağ kalmaz. Alalım, herkese yetsin. Ya biz yağ yok demiyoruz. Allah rızası için vallahi kıyamet koparsa da benim evimde bir parça varsa biz hep beraber bölüşmeyecek miyiz? Yani ben yiyeceğim, sen benim gözüme mi bakacaksın? Aç olsak hep beraber aç olacağız ya. Yani saldırmanın bir tane yağ. Peki bugün iki tane yağ aldık. Gittik. E yarın ne yapacağız? Bu yağ bitmeyecek mi?
Kesinlikle biter.
Gerek yok, polemiğe gerek yok. Fırsatçılara mahal vermeyelim. Siz yağı bu şekil yağa saldırırsanız vallahi fiyat yükselir, tavan yapar. Bak bugün ben esnaf satış yapmak istemiyorum abi. Siz böyle saldırırsanız yarın Roka Market'te yağ kalmaz. Bayiler, toptancılar, fabrikalar fırsatçılık yapar. Bu sefer bir ise beşe bana verir, ben de size altıya veririm.
Aynen.
Siz ne kadar saldırırsanız yağın fiyatı o kadar yükselir ya. Allah için yapmayalım.
Aynen, aynen, teşekkürler.
Rica ederim.
Sanki burada savaş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Şu anda maalesef bir polemik var piyasada. Yani baktığınız gibi raflarımız tıka basa doludur. Van'ın en uygun fiyatı, Türkiye'nin en uygun fiyatı bütün yerel marketlerimiz satıyor. Sadece biz Roka marketler satmıyoruz. Bütün Van'ın yerel marketleri satıyor. Ulusal mağazalar, zincir mağazalar reyonları boştur. Yağı reyondan kaldırmışlar ama biz satıyoruz. Biz vatandaşa diyoruz ki bugün de yağımız var, yarın da yağımız var. Yağlarımız tırlarca yoldadır. Gelecek ama herkes birer tane alsın. Ya bugün kıyamet kopmamış. Yağ piyasada var. Yani biz yarın öbür gün bir savaşa girersek bu vatandaş ne yapacak anlamıyorum. Adam gelmiş 5 tane yağ, 10 tane yağ, 20 tane yağ alıp gidiyor. Bir müdahale edince de ya beyefendi bugün iki tane al, yarın bir daha gel iki tane al. Yani burada suç bizde, bizim halkımızda ve biz müthiş bir polemiğe giriyoruz. Müthiş bir kaygılanıyoruz. Yani sanki kıyamet kopacak. Hani kıyamet kopsa yağı ne yapacağız?
Bu pandemi döneminde de vatandaşımız öyle yaptı. Alışverişe geldiler, pirinç aldılar, nohut aldılar, evleri tıka basa doldurdular ve şu anda aldıkları pirinç ve nohut evlerinde kurtlandı, bozuldu. Yemediler, bitiremediler. Yani burada bir polemiğe gerek yok. Yağ var, fiyat yükselmiyor, yağ tükenmiyor, yağ var, her şey var. Yani biz neyin peşindeyiz anlamıyoruz. Lütfen bütün vatandaşlarımıza ilan ediyoruz, istirham ediyoruz. Kıyamet kopmadı. Yağ olmasa ne olur? Ama yağ var. Fiyatta sıkıntı yok. Yağda sıkıntı yok. Ham maddede sıkıntı yok. Yani bu niye böyle bir polemiğe gidiyoruz? Ey Van halkı, siz neden böyle bir yanlışa giriyorsunuz?